Cide Sinop sahil yolundayız. Muhteşem virajlar, muhteşem manzaralar eşliğinde gidiyoruz. Manzaramız bu. Her motorcunun mutlaka geçmesi gereken bir yol. Mutlaka ama mutlaka. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Belki bin tane viraj geçtik şimdiye kadar. Üçüncü vites yok, hep iki. Yol biraz dar, onun için virajları çok sakin dönmek gerekiyor, açılmadan. Bu şekilde sürerseniz çok keyifli. Böyle manzaralarda sürüyoruz işte. Ormanın içinde. Bir tarafı deniz. Geri kalan her yer orman. Böyle virajlar işte. Sürekli böyle. Bir sola, bir sağa. Bir sola, bir sağa. Dönüyoruz da dönüyoruz biz. İki saattir dönüyoruz. Bir saattir, bir saat daha döneceğiz herhalde. Çok güzel, çok harika. Muhteşem Karadeniz manzarası. Şuna bakın ya. Uçsuz bucaksız bir deniz. Harika virajlar. Oo, manzaranın güzelliğine bak. Of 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 of. Of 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 of. Bir motorcu daha ne ister? <laughs> Virajlar çok keskin. Yani burada ikinci viteste dönmek gerekiyor.